Karın buradan gitmeli. Senin soyunu devam ettirecek olan senin kadınındır.
Benim karım Alya. Ve bunu sen hiçbir zaman değiştiremeyeceksin.
Ben çok yoruldum anne. Parça parça eksiliyorum.
Git buradan.
İçimden parça parça gidiyor.
Sevdiğim adamın başka kadından çocuğu olacak.
Çok mu seviyorsun onu?
Kurduğun her şey çöktü. Kaya başkasıyla evleniyor.
Vazgeçmeyeceğim senden. Babam Bora'nın katili değilse senden karım olmanı isteyeceğim.
Ben yarın Suriye'ye gidiyorum. Döndüğümde sizi burada bulamama korkusunu yaşamak istemiyorum ben Alya.
Kaya dur!
Kim katil, kim satılmış göreceğiz.
Kaya!
Merhaba Uzakşehir ailesi. İşler gerçekten kızışıyor. Bu sezonun final bölümünde malikanedeki tüm çatışmalara rağmen Cihan kardeşinin katilini bulmak, intikamını almak ve adaleti sağlamak için mücadele etmeye devam ediyor. Sızdırılan bilgilere göre büyük bir araba patlaması olacak ve Kaya ile Nadim patlama alanına yakın olacaklar. Bu olay Kaya'yı derinden etkileyecek ve durumu öyle bir noktaya getirecek ki kör olma riskiyle karşı karşıya kalacak. Bu da onun sağlık durumu açısından kritik bir aşamaya ulaşacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.